8 Eylül 1999 sonrası sigorta girişlerinin emeklilik mücadelesi sürüyor. Emeklilikte Adalet Derneği üyeleri İstanbul Kartal'da bir araya geldi. Hep bir ağızdan adalet istiyoruz dediler.
Kendi hakkımızı istiyoruz. Çocuğumla geldim. Çocuğumu bırakıp işte çalıştım. 24 yıl çalıştım. Ama 20 yıl çalışan arkadaşım emekli oldu. Bu bir hak değil.
Günlerimizi doldurduk. 17-20 yıl daha beklemek zorundayız. Bu çok büyük bir haksızlık.
8 Eylül 1999'dan önce işe girenler çıkan EYT yasasıyla beraber emekli oldular. Ama 8 Eylül'den bir gün sonra SGK girişi olanlar emekli olamadılar. 20 yıl beklemeleri gerekiyor. Hal böyle olunca onlar da emeklilikte adalet demek için Kartal Meydanı'nı doldurdular.
EYT yasasıyla aynı yaşta, aynı iş yerinde çalışan arkadaşlarımız 5000-5975 günde emekli olurken onlardan 20 yıl sonra emekli olmaya terk edildik. Bu eşitsizliğin ortadan kalkmasını istiyor. Kademeli olarak biz de EYT'nin peşi sıra sisteme dahil olmak istiyoruz.
İstanbul Kartal Meydanı'nda iğne atsak yere düşmüyor. Kayseri, Samsun, Trabzon, Adana, Kahramanmaraş yurdun dört bir yanında emeklilikte adalet diyenler Kartal Meydanı'nı doldurdu.
Denizli'den geldik. Kademeli emeklilik istiyoruz. Bir güne 17 yıl adalet değildir. Hakkımız olanı istiyoruz.
Bir gün geç sigortalı olduk diye 18 yıl fazla çalışmak istemiyoruz. Eşit yurttaşlık haklarımızı istiyoruz.
En yakın arkadaşlarım 5000 günle emekli oldular. Bir ayla 17 yıl kaybetmek, bu adaletsizlik duygusu esasen bizi yoran, bizi yıpratan durum.
20 gün için 17 yıl.